Herkese merhaba. Bu eğitim programıyla dijital dünyanın en güçlü alanlarından biri olan S E O, yani arama motoru optimizasyonunu A'dan Z'ye öğreneceksiniz. Bu programda S E O'nun temel kavramlarından teknik detaylarına, içerik optimizasyonundan backlink stratejilerine kadar her şeyi detaylı bir şekilde ele alıyoruz. Eğitimimiz hem S E O konusunda yeni olanlar hem de mevcut bilgilerini derinleştirmek isteyenler için özel olarak tasarlandı. Eğitimimizi web sitesi sahibi olup organik trafiğini artırmak isteyenler, dijital pazarlama alanında kariyer yapmak isteyen profesyoneller, kendi işletmesinin dijital dünyadaki görünürlüğünü artırmak isteyen girişimciler ve S E O alanında uzmanlaşmayı hedefleyen herkes alabilir. Eğitim içeriğimizden bazı başlıkları da sizlerle paylaşalım. S E O'ya giriş ve temel kavramlar, teknik S E O, içerik optimizasyonu, off-page S E O, backlink stratejileri, S E O araçlarının kullanımı ve raporlamalar. Peki bu eğitimi tamamladığınızda kazanımlarınız neler olacak? Web sitenizi Google gibi arama motorlarının en üst sıralarına taşımak için gerekli tüm teknik bilgi ve pratik becerilere sahip olacaksınız. Anahtar kelime araştırması, içerik stratejisi oluşturma ve teknik web sitesi iyileştirmeleri gibi S E O'nun en önemli bileşenlerini başarıyla uygulayabileceksiniz. Google Webmaster araçları ve diğer başlıca S E O araçlarını profesyonelce kullanarak raporlama yapabilecek ve sonuç odaklı analizler gerçekleştirebileceksiniz. S E O alanında profesyonel düzeyde bilgiye ve uygulama becerilerine sahip olacaksınız. Eğitimimize katılın, web sitenizi rakiplerinizin önüne taşıyacak becerileri sizler de edinin.